Evet, tamam. Şimdi bugünkü dersimizde atmosferik türbülansın biraz farklı yönlerinde inceleyeceğiz. Geçen hafta işte vermemiştik. Bunu bu haftaya birleştirdik. Şimdi türbülansın ne olduğunu görüyorsunuz. Bir kaynak var. Bu kaynaktan itibaren bir vortex giderek belli bir hızda yayılmaya başlıyor. Bu enerjiyi baştan alıyor ve onu gösteren bir basit bir animasyon bu. E, adresini de verdim. <clears throat> Bu vortex street deniyor bunlara. Yani bir cadde gibi böyle bir yol boyunca vortex'in nasıl yayıldığını görebiliyoruz. Giderek bakın başlangıçtaki durumu ile giderek yayılma durumu arasında fark var. Bu tabii bunu şöyle de daha önce derslerimizde de açıklamıştık. Yani türbülansın ne olduğunu açıklarken çalkantıyı hep konuşuyorduk. Şimdi çalkantı bunun İngilizcesi karşılığında eddy diye bilinir. Buna Türkçe'de girdap da bazen girdabı da kullanıyoruz. Çalkantı biraz daha güzel Türkçe, daha açıklıyor. Ama girdap da açıklıyor yani onu da söyleyeyim. Burada tabii bir düzensizlik var yani. Bu hareket halinde bir düzensizlikten bahsediyoruz. Burada da dikkat ederseniz eğer burada bir düzen yok yani. Burada bir düzensizlik var. O düzensizliği resmediyor aynı zamanda. Ve akışkanlar dinamiğinde türbülans veya türbülanslı akışı ortaya koyan bir akış rejiminden bahsediyoruz. Bu akış rejiminin en temel özelliği kaotik olması. Yani bir düzenin olmaması, düzensizlik olması. E, bununla ifade etmek en güzel şekli.
Hocam ben oraya geçmeden bir şey sormak istiyorum.
Tabii bir de buyurun.
Hocam türbülansın böyle hani çok yani küçük ölçekte olan bir hadise olduğunu konuştuk bu zamana kadar. E, ama mesela bir önceki şeye baktığımızda bana şeyi hatırlattı. Yani uydu görüntülerinden de gözüküyor. Von Karman Vortex Street diye bir şey var hocam. Uydu görüntülerinde de böyle bir adanın üzerinden geçiyor mesela. Adanın etrafından bu bahsettiğiniz vortex yapısı oluşabiliyor. Ama ölçek olarak aslında o kadar küçük bir ölçek değil. E,
Onu türbülans ile isimlendirmeyelim. Onu işte girdap diye isimlendirelim veya çalkantı diye veya eddy diye isimlendirelim. Çünkü <clears throat> eddy'lerin, bu çalkantıların ölçüleri, boy ölçüleri milimetrelerden başlayıp kilometrelere kadar çıkabilir.
Senin de ifade ettiğin şey o kilometreler civarındaki bir şey. Ne oluyor burada? O edinin doğmasına neden olan bir akım ayrılması var. Yani akım çizgileri birbirine paralel geliyor diyelim. Bir dağın tepesine, pardon, bir dağa geliyor, çarpıyor, yükselmeye başlıyor, değil mi? Ondan sonra etrafından dolaşmaya başlıyor. İşte o esnada arkasında girdaplar meydana geliyor. Çünkü akımın artık orada bozulduğunu görüyoruz. Oysa o çarpana kadar o tepeye akımda herhangi bir bozulma yok. Akım çizgileri, yörüngeler birbirlerine paraleller yani. Burada laminer bir akıştan söz ediyoruz. Ama ondan sonra iş değişiyor. Orada artık akımın özellikleri farklı hale geliyor ve orada ediler meydana gelmeye başlıyor. Vortexler meydana gelmeye başlıyor. Hatırlarsınız bunu daha önce de derste de konuştuk. Yani işte gökdelenlerin arkalarında akımın geldiği, akım yönünde bulunan bir gökdelenin hemen arkasında bu tip vortexlerin çıkması gerekiyor. Şimdi bunun sonuçta ne oluyor? Bu ediler bazen çok büyüyebiliyor. Bazen de büyüyemiyorlar. Yani büyümemeleri içinde şuna bakmak lazım. Kaynağını nereden alıyor? Yani türbülansın kaynağı nereden alınıyor? Türbülansın iki tane özelliği var. İki kaynağı var daha doğrusu. Birincisi termal türbülans, ikincisi de mekanik türbülans. Şimdi eğer bir olaya bir küt cisme çarpıyorsa akım çizgileri onun arkasında vortexlerin oluşması gerçekleşiyorsa burada bir şey var. Mekanik türbülanstan bahsediyoruz. Ama tabii bu arada gündüzse bu olay, gündüz olması halinde bir de güneşin yarattığı, yani ısınan havanın, yerin ısınmasıyla ısınan havanın yükselmesi, yukarı doğru yükselmesi ve bu eddy mekanizmasını daha da yükseklik mekanizmasını yükseklik kazanarak hatta bulutların tabanına kadar bile devam etmesini sağlıyor. İşte atmosferik sınır tabakasının yüksekliği de gündüz bu şekilde belirleniyor. Yani siz onu ölçseniz herhangi bir akustik radarla, lidarla vesaire bulacağınız yükseklik işte o vortexlerin son sınırı yani o senin de bahsettiğin ölçü o yani söylemek istediğim bu.
Teşekkürler hocam.
Şimdi tabii burada bir türbülansı ifade ederken hem uzayda hem de zaman içerisinde işte bunların momentlerini her parametrenin momentleriyle beraber açıklamak lazım. Bunların ortalama değerleri ve bunların varyansları ile beraber açıklamak lazım. Ancak bunlarla fiziksel bir anlam kazanabiliyor. Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Eğer bunlarla işte örneğin konveksiyon olayını, az önce ifade ettiğim konveksiyon olayını açıklamak istersek veyahut da bir difüzyon olayını daha küçük ölçekte milimetreler boyutunda, moleküler boyutta bir difüzyon olayını açıklamak istersek bunları yine hem uzayda hem zamanda ki momentlerle açıklamamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> burada özellikle bu moleküllerde düzgün akışlı bir akışkan dediğimiz zaman biz aklımıza hemen laminer bir akış geliyor. Yani ister istemez henüz daha kaotik hale gelmemiş, henüz daha akım çizgileri, yörüngeler çarpışmamış ve birbirleriyle paralel bir şekilde seyrediyorlar. Bu durumda akışkan molekülleri birbirine olduğu kadar yakın kalıyorlar ve benzer davranışlar göstermeye başlıyorlar. Şimdi bunlar tabii ki bu düzenli akışa sahip akışkanlarda işler tabii daha kolay, daha rahat ve bunlarla ilgili temel problemler da 19. yüzyılın başlarında çözülmüş yani ve akışkanlar dinamiğin temelleri o tarihlerde kurulmuş. Tabii ancak <laughs> bir şeyin farkına varılıyor ki yani herkes de farkında, iş bu kadar düzgün değil yani. <laughs> Yani burada akışkanlar dinamiğin temelleri üzerinde kuruldu. İyi güzel de ama gerçek yapı biraz daha farklı bir yapıdan ile farklı bir yapının varlığını ortaya koyuyor bütün gelişmeler. Örneğin türbülans buraya nasıl girecek? Türbülans burada nasıl bunun içerisinde yer alacak ve nasıl yön verecek? Bunlar üzerinde hep durulmaya çalışıldı. Ve başlangıçta da yani türbülansla ilgili çalışmalarda hakikaten çok zorluklar çıktı yani. Oysa işte bugünün mühendislik problemlerinin çözümlerinde türbülansa yer vermediğiniz takdirde yani birçok şey eksik kalır ve yanlış kalıyor yani açıkçası şey bu.
Tabii türbülansın bir etken, istenmeyen bir etki olduğunda belirtelim yani. <laughs> Ama gerçek bunun istenmemesi ile ilgili değil yani. Gerçek bunun çözümüyle ilgili. Bu istenmeyen etki olmasına rağmen bunun mutlaka çözülmesi gerekiyor. İşte geçen ders, yani 15 gün önceki dersimizde de bahsettiğim gibi bu konuda ilk çalışmalar Kolmogorov tarafından yapıldı. Kolmogorov da türbülans çalışmalarını yaparken kum pürüzlülüğü üzerinde yaptılar. Açık kanalda yapıldı. Açık kanal hidrolik üzerinde çalışmalarını sürdürdüğünü görüyoruz Kolmogorov'un. Ve açık kanalda yüzeyi kumla kaplatıyor ve kumla kaplanması halinde nasıl akışı etkilediği bu araştırılıyor. İşte kumun özellikleri değiştiriliyor vesaire. Böyle laboratuvar çalışmalarıyla yapılabiliyor. Bizim İstanbul Teknik Üniversitesi'nde aslında hidrolik kürsüsüydü eski ismi. Orada rahmetli Kazım Çeçen Hoca, nur içinde yatsın, çok büyük emek vererek bir hidrolik laboratuvarı kurdu. Yani vaktiniz varsa mutlaka, aslında vaktiniz var olduğunu söylemeyeyim. Bence mutlaka bir zaman ayırıp İnşaat Fakültesi'ndeki hidrolik laboratuvarını bir gezmenizi tavsiye ederim. Orada hala önemli çalışmalar yapıldığına inanıyorum. E, bu hidrolik laboratuvarında hangi deney araçları var? Onları girip yerinde izleyin. Yani randevu alın. Size mutlaka orada hem o bu çevrede insanlarla tanışmış olursunuz. Bence çok da yararlı olur. Farklı alanlarda ortak disiplin yaratmak için o insanlarla çalışmış olursunuz. Çok faydalı olur. Ben mesela hidrolikçilerle çok yakın çalışmıştımdır. Çok yakın arkadaşlarım vardır hidrolik kürsüsünde. Bu şeyde böyledir yani, bütün dünyada da bu şekilde. E, bunun için bunu bence şey yapmayın yani, bir not edin bence. E, İkincisi <clears throat> Kolmogorov'dan sonra tabii çok fazla değişiklik oluyor. İşte Landau giriyor işin içine. Ondan sonra yani bunlar hep İkinci Dünya Savaşı yıllarında meydana geliyor. Bu teoriler. Mesela bu uçak kanatlarının etrafında, altında, üstünde, e, özellikle bu kanat bölgelerinde vortexlerin bu belirlenmesi uçak teknolojisinde büyük değişikliklere yol açtı. Bunlar ancak bu